Merhaba dostlar. Bugün sizi biraz derin bir yolculuğa çıkarmak istiyorum. Hani zaman zaman hepimizin kafasını kurcalayan o soru var ya, öldükten sonra ne olacak? İşte bugün bu konuyu konuşacağız sizlerle. Ama sadece dini açıdan değil, bilimin bu konuda ne dediğini de birlikte değerlendireceğiz. Samimi bir sohbet olsun. Ne bir vaaz, ne de akademik bir konferans. Birlikte düşüneceğiz, birlikte sorgulayacağız. Şimdi konuya başlayalım. Öncelikle ruh kavramına bir giriş yapmamız gerekiyor. Ruh nedir? Çoğumuz bu kelimeyi sık sık kullanırız. Ama gerçekten ne anladığımız konusunda net miyiz? Bazılarımız için ruh, bedenin içindeki bir enerji, bir öz. Bazılarımıza göre ise ilahi bir kıvılcım. Kimi bilim insanları ise ruh kelimesi yerine bilinç ya da zihin demeyi tercih ediyor. Çünkü bilim şu ana kadar elle tutulur bir ruh tespit edemedi. Ama işin garip tarafı ruh kavramı neredeyse tüm kültürlerde var. Antik Mısır'dan aborjinlere kadar. Herkes bir şekilde ruhun varlığını kabul etmiş. Peki neden? Çünkü ölüm denen şey o kadar büyük bir bilinmezlik ki insan ruh diye bir kavramla bu boşluğu doldurmak istemiş olabilir mi? Yoksa gerçekten bir ruh var da biz mi hala onu tam anlayamıyoruz? Peki bu konuda bilimin bakış açısı ne? Gelin şimdi biraz da bilime kulak verelim. Bilim diyor ki ölüm kalbin durması, beynin oksijen almaması ve hücrelerin işlevini kaybetmesiyle gerçekleşen biyolojik bir süreçtir. Çok güzel bir açıklama. Ama mesele burada bitmiyor. Bazı bilim insanları ölümden hemen sonra beyin faaliyetlerinin birkaç dakika daha devam ettiğini tespit etti. Özellikle klinik ölüm yaşayan bazı kişiler yeniden hayata döndüklerinde çok ilginç şeyler anlatıyorlar. Mesela tünel gibi bir ışık, yukarıdan bedenini görme, sevdiklerini hissetme gibi deneyimler. Bunlara ölüme yakın deneyimler deniyor. Bilim bunları beynin oksijensiz kaldığında gördüğü halüsinasyonlar olarak açıklamaya çalışıyor. Ama herkes ikna olmuyor. Çünkü bu deneyimlerin ortak noktaları var. Üstelik bu insanlar farklı coğrafyalarda ve farklı inançlardan kişiler.
Bir de şu meşhur yirmi bir gram deneyinden bahsetmek lazım sanırım. bin dokuz yüz yedi yılında Duncan MacDougall adında bir doktor bir insan öldüğünde bedeninin yirmi bir gram hafiflediğini iddia etti. İşte bu ruhun ağırlığıdır dedi. Bilim camiası bu deneyi geçersiz saydı ama halk arasında efsane oldu. Hala birçok kişi bu deneyi gerçek sanıyor. Peki ruhun inançlardaki yolculuğu ne? Şimdi gelelim işin inanç kısmına. Çünkü burada bilim bir yerde duruyor ama inançlar devam ediyor. İslam'a göre ölümle birlikte beden toprağa, ruh ise berzah dediğimiz ara aleme geçiyor. Ne cennet ne cehennem. Ama bir bekleyiş. Kabir hayatı diye bildiğimiz süreç başlıyor. Kıyamet günü geldiğinde ruh yeniden dirilmek üzere bedenle buluşacak. Sonsuz bir yaşam başlayacak. Hristiyanlıkta da benzer şekilde ruh yargılanmayı bekliyor. İnanca göre iyiler cennete, kötüler cehenneme gidecek. Ama bazı mezheplerde Araf gibi bekleme evreleri de var. Budizm ve Hinduizm gibi doğu inançlarında ise iş biraz farklı. Onlara göre ruh tekrar dünyaya geliyor, yani reenkarne oluyor. Hayatındaki iyilikler ve kötülükler sonraki hayatını belirliyor. Bu döngü ruh artık arınana kadar devam ediyor. Tasavvufa baktığımızda ise çok daha derin bir anlatı var. Ruh Allah'tan gelmiştir ve yine ona dönecektir. Beden bir elbise gibidir, geçicidir. Asıl olan ruhtur. Peki ortak noktalar ve sorulara baktığımızda ne ortaya çıkıyor? Peki şunu fark ettiniz mi? Bütün bu inançlarda ortak bir fikir var. Ruh ölümsüzdür. Beden ölür ama ruh yoluna devam eder. Bilim buna net bir cevap veremiyor. Çünkü ruhu ölçemiyor, göremiyor ya da deneyimleyemiyor. Ama insanların anlattıkları, dini metinler, kadim bilgiler hepsi bir şey söylüyor. İşte tam burada şu soruyu sorabiliriz. Bilim mi geride kalıyor yoksa ruh gerçekten sadece inanç meselesi mi? Kimileri diyor ki inançlar sadece teselli aracıdır. Ama ben şöyle düşünüyorum. Belki de biz bilimle her şeyi anlamaya çalışıyoruz. Oysa bazı şeyler anlamaktan öte, hissetmekle, inanmakla, içsel sezgilerle ilgili olabilir.
Sonuç olarak bu videoda ruh vardır ya da yoktur demeye gelmedim. Sadece birazcık birlikte düşündük. Ölümden sonra ne olacağını kimse kesin olarak bilmiyor. Ama bu soruyu sormak bile çok değerli. Çünkü bu soru bizi daha dikkatli yaşamaya, daha anlamlı yaşamaya yöneltiyor. Belki de mesele öldükten sonra nereye gideceğimizden çok, yaşarken ruhumuzu nereye taşıdığımızdır. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ruh gerçekten var mı? Öldükten sonra bir yolculuk başlıyor mu? Yoksa her şey burada bitiyor mu? Yorumlarda buluşalım. Videoyu beğendiyseniz destek olmayı ve abone olmayı unutmayın. Beraberce büyüyelim. Kendinize iyi bakın ve ruhunuza da iyi bakın. Hoşça kalın.